Yalnız olmadığını duymaya ihtiyacın varsa bu yorum senin için. Merhaba, ben Aliye Sibel Tuzcu, Çider Başkanı. Tüp bebek hastaları bu süreçte duygusal yalnızlık yaşadıklarını, vücutlarının tedavilerde aldıkları ilaçlar nedeniyle verdikleri tepkilerden yorulup yıprandıklarını, her şeyi ben yapabilirim duygusunun kendileri için iyi olup olmadığı konusunda kararsızlık yaşadıklarını, doktorlarla yeterince iletişim kuramama nedeniyle tedavileri hakkında endişe ettiklerini, 40'lı yaşlarda yani ileri yaşlarda anne olma konusunda zaman zaman panik yaşadıklarını görüyorum. Belki bugün içinden geçen duyguları kimseye anlatamıyor olabilirsin. Ama inan, senin yaşadığın bu duyguları binlerce kadın daha yaşıyor. <clears throat> Bedenin yorgun olabilir, iğneler, hormonlar, bekleyişler, hem fizik